E-ticarette şimdi al sonra öde yöntemi sizce Türkiye'de hangi yıldan beri uygulanıyordur? 2003, 2015, 2020.
2015 bence.
2003.
E-ticaret mi?
Evet.
2003 olması lazım galiba.
15 diye düşündüm o zaman.
Ya.
Orta karar. <laughs> Yanlış mı?
Valla 2015'te olabilir, 20'de olabilir ama ben internetten alışverişe karşıyım.
Ya.
Evet.
İnternetten alışveriş yapmıyorsun.
Yok yok tövbe.
Diyoruz. Aman aman aman.
Peki bu ödeme sistemini dünyada en çok kullanan ülke hangisidir sizce?
Türkiye'dir kesin.
<laughs> Danimarka, İsveç, Türkiye. Danimarka.
Bence.
Türkiye değil. Türkiye bence ya.
Türkiye.
Kesinlikle Türkiye. Neden? Ya bizim milletimiz seviyor yani nasıl? Şu an deseniz ki şimdi al 3 ay sonra de.
Tamam der.
Hemen.
Değil mi?
İsveç olabilir.
Evet. Çok iyi. <laughs> Niye direkt Türkiye'ye geliyor aklınıza?
Yani yazdırmayı, veresiyeyi çok severiz.
<laughs> Alışkanlık diyorsunuz.
Türkiye'ymiş anlaşıldı yüzünüzden.
O da değil. <laughs> Niye direkt Türkiye geldi?
Değil mi?
İsveç'tir ya.
Evet, doğru. İlk hediyemizi veriyoruz. MUGO'dan bir bel çantası. Güle güle kullanın. Bugün sorularımıza doğru cevap veren 3 kişiye hediyelerimiz vardı ama sadece bir tane verebildik. İki hediyemiz bizimle duruyor. O yüzden bir sonraki röportajımızda yine hediyelerimizle sizlerle olacağız. Görüşürüz.